Programımızın Yuvarlak Masa bölümüne hoş geldiniz. Bugün sürdürülebilirlik diyerek devam ediyoruz. Geçen hafta harika iki konuğum vardı. Onlarla tekrar devam ediyoruz. Doyamadık çünkü. Evet, e, GroupM Avrupa, Orta Doğu ve Afrika C E O'su, aynı zamanda W P P Türkiye Başkanı ve de U N Global Compact Türkiye Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Çeşitlilik ve Kapsayıcılık Çalışma Grubu Başkanı Demet İkiler. Hoş geldiniz tekrar. Profesör Doktor Zuhal Baltaş, Baltaş Grubu kurucularından ve de Nudge Network kurucusu. Tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz programa tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Hakikaten çok doyamadık geçen haftaki sohbete ama neler dediğinizi çok minicik ben bir hemen hatırlatacağım. E, hocam e, siz geçen hafta değerlerden bahsettiniz, farkındalıktan bahsettiniz ve de tesadüfi değil artık belirlenmiş kararlar almadan. E, Demet, e, burada e, sosyal medyanın aslında Türkiye'deki öneminden, iletişim gibi, sizin gibi iletişim şirketlerinin aslında yapması gereken görevlerden, aslında da Türkiye olarak çok çevik çene değişebildiğimizden, bunun örneklerinden, ikinci elden çok güzel şeyler konuştuk. Ben bugün biraz biraz daha böyle sizler ne yapıyorsunuz e, iş yerlerinizde, e, evlerinizde yöneticiler olarak ve neler gözlemliyorsunuz ona da dönmek istiyorum ama konumuz sürdürülebilir tüketim diyorum ve Zuhal Hocam size veriyorum. Buyurunuz.
Sürdürülebilir, sürdürülebilir tüketim e, bizim ofis çalışmalarımızda epeyce e, yerini alıyor. E, asıl önemli olan tabii atıklar meselesini yönetebilmek ve e, sürdürülebilirlikteki e, biz burada tamamen çevre açısından gittik. Pek çok faktör var. E, kadın erkek e, iş gücündeki eşitlikten sürdürülebilir dünya için e, bütün imkanları ortak şekilde paylaşmak, bunlarla ilgili davranış değişikliği uyarılarımız oluyor. Yalnız bugünkü konumuz çerçevesinde sürdürülebilirliğin en büyük engeli Covid döneminde de artan plastik atıklar. Herhalde bu konuya bir miktar yer vereceğiz. Plastik, cam, kağıt, biyolojik hepsini bir araya koyuyoruz. Bu ayrımı nasıl yapacağız? Biz bunu mümkün olduğu kadar iş yerimizde farklılaştırarak uygulamak istiyoruz. Uygulamak için çalışıyoruz. Ee, ben bir sonraki turumda zararlı atıkların zarar miktarlarından da söz edeceğim.
Harika. Bir de nasıl yaptırın? Hocam öyle bir şeyler söyleyin ki yarın hakikaten böyle binlerce kişi Türkiye'de bunu yapmaya başlasın. Davranışlarımız değişsin. Evet, e, Demet İkiler'e dönüyorum. Burada sizin şirketinizde, evinizde neler oluyor?
Evet.
Çok şey oluyor biliyorum.
Çok şey oluyor. Yani biz özellikle kurumsal olarak bu işi çok ciddiye aldık ve erken ciddiye aldık. Hem global olarak hem Türkiye'de aynı şekilde. Sanıyorum üç yıla yakın bir zaman oldu. Türkiye'de Tema'nın e, ekolojik okuryazarlık eğitiminden geçti bütün yönetim kadromuz. yirmi küsür kişi bir bütün günümüzü e, beraber harcadık e, ve gerçekten hem bıraktığımız karbon ayak iziyle ilgili hem en basit metodlarla nasıl olur da işte bu atık olayını ele alabiliriz. Yani sıfır atığa, atığa doğru olan yolculukta bireysel olarak, kurumsal olarak neler yapabiliriz? Bunları öğrendik. Ve tabii bu çok büyük bir aydınlanma anıydı. Yani o günden sonra hem kurumsal olarak hem evlerimizde e, tek kullanımlık plastikleri tamamen kullanmamaya yönelik yolculuğu başlattık. Ve e, bu yolculuğu çok net ve kesin adımlarla sürdürmemizin üzerinden de bir yılı e, aşan bir zaman geçti.
Harika.
Aynı zamanda da Türkiye'de TÜSİAD, U N Global Compact ve başka e, S T K'ların birlikte altına imzasını attığı tek kullanımlık plastiklerin kullanılmasının durdurulması konusundaki taahhüte de imzamızı attık. Bunun böylelikle ben şunu öğreniyor, öğrendim bu e, sürdürülebilirlik yolculuğunda taahhüt verdikçe öğrenme ve yapma artıyor. Dolayısıyla önce farkındalık sonra taahhüt değil, bazen farkındalık seviyesi çok da hani derinlere inmeden taahhütü verip arkasından gerekeni yapmaya çalışmak da yine bizim gibi Türkiye'de pragmatik e, toplumlarda işe yarıyor. Ben bunu düşünüyorum. Bir sonraki turda bayağı e, başka bir perspektiften de neler yaptığımızdan bahsedeceğim.
Harika, çok güzel. Ekolojik okuryazarlık çok güzel. E, farkındalığı açmak için. Evet, Zuhal hocamıza dönüyorum. Buyurunuz.
Şimdi ben değerlerden söz ederken e, bazı değer isimleri söyledim. Burada ekolojik değerler, ekosistem değerlerine sahip olmak demek, ben ve benim için en iyi olandan diğerleri ve dünya için en iyi olana geçebilmek önem kazanıyor. Ee, Türkiye'de atığın en önemlisi ayrıştırılması. Biz e, bunu mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyoruz. Bu dönemde son bir yılda maskelerin bir ayda işte elli, elli bin kilonun üzerinde atık olduğu söyleniliyor. Türkiye'de seksen üç milyon kişiyiz. Her gün bir tane kullanıyor olsa bu kişilerin yarısı kaç milyon maske atığımız var.
İnanılmaz.
Bunların dünyadaki, dünya tarafından kullanılması, hazmedilmesi mümkün değil. Biz topraktan, yeryüzünden gökyüzüne kadar bütün sistemleri düşünmek durumunda olan bir nesiliz. Çünkü bizden öncekiler burada büyük bir e, sıkıntı ve sorun demeti bıraktılar veya kümesi bıraktılar diyebiliriz. Sigara çok ciddi bir konuda atıklardan bir diğeri. Tonlarca sigara atığı var. Sigara atıklarının e, temizlenmesi ileri derecede zor.
Evet.
E, dört, dört buçuk trilyon izmarit her yıl atılıyor ve bazı atıklar kullanılabilirken bazıları kullanılamıyor. Plastik türleri de biliyoruz bunlardan biri. Plastik türlerinin, e, kullanılmasının mümkün olmaması aslında bizim bedenimize girmeye kadar uzanan, biz plastik yiyoruz, plastikle eşya taşımıyoruz.
Evet. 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 Ay siz söylerken ben bir fena oldum. Plastik yiyoruz dediğiniz zaman böyle hakikaten insan bunları böyle hissedince çok böyle bir farkındalığı artıyor diyeyim. Evet, e, ekolojik okuryazarlık dedik, sıfır e, atık dedik. Taahhüt vermenin öneminden e, bahsetti Demet İkiler şirket olarak. Daha neler neler.
Evet, taahhüt vermek deyince şöyle bir taahhütümüz daha var. iki bin yirmi beş yılına kadar e, tüm dünyadaki tüm ofislerimizin yüzde seksen beşinin net zero dediğimiz, yani sıfır atık e, standartlarında mekanlar olması için ve yüzde yüz yenilebilir, e, yenilenebilir enerji kullanan mekanlar olması için bir taahhütte bulunduk ve bunu global olarak tüm e, kamuoyuna, yatırımcılarımıza e, açıkladık. E, bir on gün önce e, global C E O'muz Mark Reed açıkladı. Şimdi bu da inanılmaz bir disiplin veriyor bizlere, bu grubun çalışanları olarak. Çünkü attığımız her adım, yaptığımız her şeyde iki bin yirmi beş taahhüdüne uygun şekilde hareket etme zorunluluğu. Baktığımız her, her alanda neyi farklı yapabiliriz? Bu anlamda bir çalışmanın içine çok hummalı olarak girdik. İşte proje ekipleri kurduk. Burada da az önce yine Zuhal Hocam'ın söylediği gibi yani ilhamlandırma çok önemli. Gençler gönüllü bir şekilde bu işin sponsorları oluyorlar, bu işin liderleri oluyorlar, bu işin bekçileri oluyorlar aramızda. Dolayısıyla böyle bir yolculuğun içindeyiz. Bir şey daha var. Bu da enteresan. Bizim sektörümüz sonuçta pazarlama iletişimi ve e, reklam üzerine e, kurulu bir yapı aslında. Az önce bir geçen programda söyledik. Bir şekilde tüketimi canlandırıyoruz. Peki canlandırırken başka ne yapabiliriz? E, bir turum daha olursa onu da orada söyleyeceğim.
Harika. Son tura geliyoruz. Hemen hızlıca buyurun, bir buçuk dakikanız başlıyor Zuhal Hocam. Davranışlarımızı nasıl bu konuda değiştirebiliriz ilgili biraz tüyo alalım sizden.
Şimdi, e, şöyle bir kavram çok fazla kullanılır durumda. Davranış mimarisi. Mimari esas olarak, e, uygun ortamın oluşturulması ve bunun estetik olarak ve sağlık açısından uygun şekilde yapılanmasıdır. Biliyorsunuz bu dönemde kurumlarda kurum mimarlarımız var. Bunlar stratejileri iş hayatına uydurarak deneyimlenebilen hale getiriyorlar. Şimdi şirket stratejilerine yerleştirebildiğimiz, e, sürdürülebilirlikle ilgili bütün kavramlar bu davranış mimarisi şeklinde ele alınabiliyor ve deneyimle, deneyimlenen alanlar yaratılabiliyor.
Kişiler, kurumlar bunları kendi içlerinde e, Nudge Network çalışmalarıyla birer davranış metodolojisine çevirebiliyorlar. E, bir hat çiziliyor ve o hat üzerinde davranılması gerekiyor. Hat e, derken süreçten söz ediyorum. Bunların kurumlarda yapılması kadar ben yine dönüyorum yetiştirmeye. Çocuklarımızı yetiştirirken hikayenin gücünden yararlanıyoruz. Çünkü onlara bir kitap okumak, hikaye anlatmak ne kadar değerli biliyoruz. İki şeyi ortaya çıkartıyoruz burada: merakı ve hazzı. Aynı şey bugün kurumlarda işlerlik kazandı.
Son on.
Kurumlar hep hikayenin gücünden yararlanıyorlar. Ama hikayelerini kurum çalışanları yazmalı diyoruz biz. Onun için kurum çalışanların yazacağı hikayeleri kurum stratejilerine göre yapılandırıyoruz.
Harika.
İnsan için en önemli haz veren ve zevk veren konulardan biri başarmaktır. Eğer dünyayı bir sonraki nesle taşıyacak şeyleri başarabildiklerine inandırırsak, bu başarı için çaba harcayacaktır insanlarımız, çalışanlarımız, çocuklarımız.
Evet. Har- harika. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, Demet İkiler'e dönüyorum.
Şimdi burada yetiştirmeden bahsetti Zuhal Hocam. Bizim bir anlamda sorumluluğumuz birlikte çalıştığımız ekosistem içinde bu değerleri benimsememiş, bu anlamda aksiyon almamış diğer iş ortaklarını da yetiştirmek, onları eğitmek, onlara bu anlamda yapabilecekleriyle ilgili destek vermek. Böyle bir taahhüdümüz daha var. iki bin otuz yılına kadar global olarak, ki bunun çeşitli durakları var, işte iki bin yirmi üçe kadar yapacaklarımız, yirmi beşe kadar ve iki bin otuza kadar biz çalıştığımız bütün ekosistem, ki bunun içinde özellikle medyalar giriyor. Biliyorsunuz biz reklam yeri satın alan bir grubuz aynı zamanda. Bu medyaların irili ufaklı, e, dijital anlamda çok daha küçük e, yayıncılar da görüyoruz. Bunlara belli nosyonları verebilmek, onların da karbon emisyon oranlarını düşürmelerini e, yüreklendirmek ve e, reklamlarımızı yayınlayacağımız mecraları seçerken karbon emisyon oranlarını da bir e, kriter olarak karar mekanizması, e, mekanizmasının içine katmak yönünde de bir taahhütte bulunduk grup olarak. Bu öyle bir şey ki hani sadece biz yapmayacağız ama bizim etki edebileceğimiz kendi ekosistemimizin içindeki tüm paydaşları aynı hedef doğrultusunda organize edebilecek, yüreklendirecek ve bunu yapmasını sağlayacak desteği de onlara vererek bu amaca daha büyük ölçüde hizmet etmenin yolunu e, bulma peşindeyiz aslında.
Harika, harikasınız. Çok çok teşekkür ediyorum e, Profesör Doktor Zuhal Baltaş e, ve Demet e, İkiler. Burada e, kurumlardan bugün bahsettik ve uyguladıkları süper fikirleri bizle paylaştılar. Taahhüt vermek, iki bin yirmi beş yılında biz yüzde yüz yenilenebilir enerjide olacağız dedi Demet İkiler. Davranış mimarisi, kurumlar olarak yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki o yüzden bütün C E O'lara, bütün yönetim kurulu başkanlarına buradan sesleniyoruz. Hadi sıra sizde diyoruz sürdürülebilir tüketim için.